Elimden kayıp gidiyor. Gönül buna dayanamaz. Bunu sen de biliyorsun Azize Hanım. Durdurmayacak mısın Miran'ı? Hiç mi için yanmıyor gönülün haline? Hiç mi üzülmüyorsun? Taş mı kalbin? Daha dün sen benim kanımsın, canımsın diyordun.
Kapı dinleme huyundan hiç vazgeçmiyorsun sultan.
Bu mu? Şimdi en önemli şey benim kapı dinlemem mi?
Ana kız ortalığı velveleye verdiniz.
Boşanacağım diye bas bas bağırdı torunun. Bizim velveleye vermemiz mi kalmış?
Belki de boşanmaları daha münasiptir.
Ne diyorsun sen?
Miran gönüle kocalık etmeyecek. Gönül mutlu olacağı bir evlilik yapabilir.
Yani diyorsun ki ben Miran'ı zapt edemedim, sözümü geçiremedim, pes edeyim. Öyle mi? Peki gönüle verdiğin sözler ne olacak? Benim kızım Miran'a aşık, hasta olacak kadar, yataklara düşecek kadar aşık.
Aşk nedir gelin? Aşk geçer. Üç gün ağlar unutur. Aşk zayıflıktır. Miran'ı da kızını da bu aşk belası mahvediyor.
Sakın bir daha böyle konuşma. Miran'la gönül asla boşanmayacak, bunu sen de biliyorsun. Durduracaksın torununu. Eğer Miran gönülü bırakırsa, boşarsa beni tutamazsın. Allah canımı alsın, Miran'a gidip her şeyi anlatırım. Uydurduğun masalın esas kötüsünün senle oğlun olduğunu anlatırım. Hazar Bey'in anasını da babasını da öldürmediğini anlatırım. Bunca sene sustum. Benim kızım kaybederse sen de kaybedersin. Her şeyini kaybedersin. Durduracaksın torununu. Vazgeçecek Miran.
Seni durduramam. He mi sultan? Bir sözümle yerine mıhlarım seni. Değil Miran'ı anlatmak, kıpırdayacak mecalim bile kalmaz dizlerinde.
Dün geceden beridir ne tek bir kelime ettin, ne de kıpırdadın. Aga, korkutuyorsun beni.
Evde herkes perişan. Sen burada perişan. Bu kadar kahır iyi değil aga. Sana bir şey olacak diye korkuyorum.
Bana olan oldu Fırat.
Ben sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim kardeşim.
Yaren, gelinin kayınvalidesi kıymetli anan gelmiyor mu?
Ben ne bileyim? Cesaretin varsa gidip kendin sorsana Hanife.
Gören de seni gelin oluyor sanır. Bir bindallı giymediğin kalmış ha. Neyse, alıştırma yapmış olursun.
Benim düğünüme çok var. Yolu temizledikten sonra benim düğünüm.
Usta hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Allah kabul etsin inşallah. Sen bakınca ne görüyorsun bilmem ama ben çocukluk hayalimin gerçekleşmesini izliyorum. Sen de bu evliliğe olur verip beni ihya ettin ya. Allah senden razı olsun dedim.
Nasıl oğlum? Beğendin mi kına organizasyonunu? Al işte istediğin oluyor. Anana babana rağmen oluyor.
Benim kararım baştan nettir babam. Ben daha ne yapayım? Daha düne kadar ne dersen et arkandayım diyordun. Bugün beni ezip geçtin diyorsun. Ben kimseyi ezmedim babam, benim içim rahattır.
Baba görüyorsun değil mi evladımın halini? Hani bu düğün olmayacaktı? Oluyor işte.
Sen babanı nasıl ayı tanımamışsın daha. Ben olmayacak diyorsam olmayacak.
Ya baba nasıl olmayacak? İnsanlar burada, aha işte hazırlık orada.
Cihan, ben bir karar verdiysem yerine getiririm. Az sabret. Reyyan yarın sabah bu evde uyanmayacak. Hiçbir zaman uyanmayacak. Gül. Gel bakalım gel. Gel şöyle dedene. Biraz konuşalım ha.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.